Üç tür kulak iltihabı vardır. Dış kulak yolu iltihabı, orta kulak yolu, orta kulak iltihabı ve iç kulak iltihabıdır bunlar. Baktığımız zaman bu iltihap nedir sorusuna, iltihap normalde steril olan, yani o alanda mikrop olmayan bölgelerin mikroplar tarafından ele geçirilip ve bu alanda bir hasar oluşturulmasıdır. Bu hasar sonucunda en önemli özellik bu bölgelerde akıntı, ağrı ve buna bağlı olarak işitme ile ilgili problemlerin ortaya çıkmasıdır. İncelediğimiz zaman kulak yapısını dış kulak yolu, dış kulak yolundaki kulak kepçesiyle başlar. Kulak kepçesi tarafından alınan sesler dış kulak yoluyla kulak zarına iletilir. Kulak zarı ile beraber orta kulak başlamaktadır. Orta kulakta üç adet kemikçik vardır. Çekiç, örs ve üzengi. Bu üç e, kemikçik kulak zarının titreşimiyle elde edilen sesleri iç kulağa iletir. İç kulak sinirlerin olduğu, iç kulak sıvılarının ve iç kulaktaki zarlarla oluşturulmuş bir yapıdır. Bu yapı çok hassas bir yapı olmakla beraber aynı zamanda beyinle de komşuluğu vardır. İşte bu nedenle kulak iltihabı en dıştaki dış kulak yolu iltihabının yayılarak orta kulak hatta iç kulağa kadar yayılması ve bununla beraber bu alandan yayılan enfeksiyonların beyne doğru ilerlemesi riski bulunmaktadır. Bu nedenle kulak iltihabı üzerinde durulması gereken, önem verilmesi gereken bir durumdur.